Hayırlı günler arkadaşlar. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle kurabiye yapacağım inşallah. Şöyle yaklaşık 60 gram kadar tereyağımı kabımın içerisine aldım. Önceden dışarıda yumuşatılmış bir şekilde. Daha sonra üzerine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Çay bardağımda 125 gram. Şöyle büyük bardaklardan arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle elimizle yağımızı eziyoruz. Tereyağlı sıvı yağımı şöyle elimde ezdim.
Aa, baba kurabiye mi yapıyor?
Adet yumurta ilave ettim arkadaşlar. Yumurtamı da böyle bir elimle çırpıcı kullanmadan şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra nişastamı ilave edeceğim bir su bardağı kadar. Şöyle bir su bardağı da nişasta ilave ettim. Şimdi bir su bardağı da pudra şekeri ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım.
Ben de sen yapabilir miyim anneanne?
Tabii ki anneanne.
Koyayım mı?
Bir su bardağı da unumu ilave ediyorum.
Koy.
Dök anneannem. Aferin. Evet. Şimdi arkadaşlar kaç su bardağı un alacak onu size söyleyeceğim. Şöyle şeyimizi de ilave edelim. Kabartma tozumuzu da.
Dur dur.
Et bakalım anneanne. Parmaklarını boya mı yaptın?
Yok.
Yapmışsın okulda, evet. Böyle bir pakette hamur tozu, kabartma tozu koyduk, pardon. Şimdi torunum şöyle bir karıştırıyor onu. Benim torunum karıştırıyor malzemeleri. Hadi karıştır anneanneciğim.
İşte lafatamız hazır. Bu kurabiyenin adı lafata.
Bu kurabiyenin adı ne bakalım, söyle bana.
Lavata.
Lavada. Öyle mi?
Biz şu anda lavata kurabiye yapıyoruz.
Evet.
Lavatanın kartı ismi de Çiçek.
<laughs> Ay, senin ağzını yerim kodu ismini. Anneannem dikkat et. Tamam. Ver bakalım.
Dur anne, ben daha karıştırmadım.
Sen daha karıştırmadın mı?
Evet, hadi karıştır bakalım. Ay senin o yerin, ben senin ağzını. Hadi bakalım.
Bakın bileziğime.
Ha? Evet, bu arada bileziğimizi gösteriyoruz.
Bu arada biraz bunu koyalım. Size birazcık bileziğimi göstereyim.
Öyle mi? Kurabiyeden vaz mı geçtin?
Yok, bileziğimi göstermek için.
He.
Bakın ki bu hayvanın adı ne?
Evet, evet. Hello Kitty. Onun adı, o hayvanın adı. <laughs> O hayvanın adı Hello Kitty. Hello Kitty mi ne?
Hello. Hayır, onun adı kedi.
Kedi. Tamam. Hadi bakalım karı.
Pembe bir kedi. Bunu bana sizce kim aldı biliyor musun?
Kim aldı?
Masal.
Masal. Masal mı aldı?
Evet, Masal arkadaşım aldı. Çünkü beni en çok seviyor.
Evet. Evet. Masal'a teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım kurabiyemizi karıştıralım. Gene beraber olalım arkadaşlar.
Masal geçen sefer bana yılbaşı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bir pakette vanilyamızı ilave edelim. Ona güzel, hoş bir tat, lezzet versin. Anneannemin parmağın hiç hoşuma gitmedi. Niye bu kadar boyadın? Tamam.
Çünkü birazcık okulda hassastım. Masal bana tek Masal'la birlikte ne yaptık göstereyim mi? Çantamda var.
Tamam, sonra ne yaptıysanız batırmışsın kendini. Vanilyamızı ilave. Kurabiye hamurumuz arkadaşlar hazır. Şöyle şu kıvamda hazırladık. Şimdi şekillendirip önceden ısıtılmış 180 derece fırına vereceğiz. Üzerine damla çikolatası serpiştireceğiz. Daha sonra fırına vereceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi şekillendirelim kurabiyelerimizi. Bu arada arkadaşlar tripodum şeyde kaldı. Kocaeli'nde kaldı tripod. O yüzden böyle tek elimle çekmeye çalışıyorum. Ben Antep'e geldim. İnşallah burada yeni tripod alacağım kendime. Arkadaşlar kurabiyelerimi şekillendirdim. Tepsime aldım. Fakat bu damla çikolataları koymak bir zulüm gibi. Teker teker bunları koymak inanın beni mahvetti. Bunlara koymuyorum. Çünkü çok sıkıldım. Şimdi arkadaşlar bunu 180 derecede önceden ısıttığım fırına atacağım. Üzeri biraz pembeleşince alacağım Allah nasip ederse. Toplamda arkadaşlar bu ölçüden 32 tane benim kurabiyelerim çıktı. 32 tane. Siz daha büyük veya küçük yaparsanız bezelerinizi farklı çıkabilir. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Bu arada torunum içeriye gitti. Ona da krep hazırlamam lazım. AVM'ye gitmemiz lazım. Alışveriş yapmamız lazım. Aldıklarımızı değiştirmemiz lazım. O yüzden yarısına da şey koymadım. Bunlar da böyle olsun ama gerçekten çok sıkıldım. Şu teker teker ince işler beni çok bu yaştan sonra çok gerçekten sıkıyor.
Herhalde gençlerin işi olsa gerek. Şimdi ben fırınıma atayım. Çıkardıktan sonra arkadaşlar kurabiyelerimi sizlere göstereyim.
Pişmeye aldım arkadaşlar. Pişsin. Daha sonra servis yapayım. Görüşelim inşallah.
Arkadaşlar torunuma da krep yapıyorum. Kurabiyelerim fırında pişerken. Bugün biraz erken güne başladık. Söylemiş olduğum gibi AVM'ye gideceğiz. Nasip olursa akşam da komşumuz gelecek. Bebeğimizi görmeye, biliyorsunuz. Kızımın ikinci bebeği oldu depremden bir gün sonra. Biz de Kocaeli'nden geleli bir hafta olmadı. İşte böyle hazırlıklar, koşturmacalar devam ediyor. Torunumun krebini de pişireyim. Kahvaltımızı da hazırlayalım. Bakalım neler yapacağız bugün. Torunumun krebi de hazır. Torunum yesin krebini. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar.
Kurabiyelerim oldu. Şimdi fırından alacağım. Biraz daha aralıklı koysaydım birbirlerine yapışmayacaklardı ama tek tepsi kullanmak istedim. Çıkaralım. Bırakalım soğusun.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti ve kavanozlarına koydum, doldurdum. Torunum için ara öğünlerde istediği zaman bunlardan veriyoruz arkadaşlar. Artık kapalı ürünler vermemeye çalışıyoruz. Çünkü sağlığa zararlı olduğunu biliyoruz. Sizler de böyle evinizde organik kurabiyeler yapıp sevdiklerinizle paylaşıp yiyin arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitirmek istiyorum. Sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar istisnasız ben her birinize like atıyorum. Ben de sizden de aynı şekilde hassasiyeti bekliyorum. Kul hakkına gitmeyelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar videolarımı tam izleyenler belirtsinler. Belirten arkadaşlarıma tam izleme yapıyorum. Ama herkese tam izleme yapmıyorum. Buradan da açık yüreklilikle paylaşıyorum ve söylüyorum. O da bir kul hakkıdır. O yüzden kul hakkını gözetelim inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.